Ne yazar? Kaf Dağı'nda aşk okuyla vurulan yüreğime bir de sen vur. Ne yazar? Yıllar yılı dilden dile duyulan şu halimi bir de sen gör. Ne yazar? Hangi çiçek susuz kaldı solmadı? Bendeki dert tükenmedi, dolmadı. Unut beni dedin, unut beni dedin ama olmadı. Ferman verip bir de sen sür. Ne yazar? Deme sakın onulmaz dert ondaki. Anlamadım, anlamadım nasıl inat sendeki. O gün bugün deva bulmaz bendeki şu yarayı bir de sen sar. Ne yazar? Dağ gibi beden inceldi, dal oldu. Akıl şaştı, fikrime bir hal oldu. Dilim sustu, cevap vermez, lal oldu. İnanmazsan bir de sen sor, ne yazar? Aka ak demedin, karaya kara. Açtın can evimde onulmaz yara. Şu bendeki, şu bendeki gönlü yıktıktan sonra Beytullah'a, Beytullah'a bir de sen var. Ne yazar? Ne yazar?